Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir ayet-i kerime okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la takrabuz zina innehu fahişe ve sâe sebîlâ. Sadakallahu lazim. Ey müminler! Ve la takrabuz zina. Zinaya yanaşmayın. İnnehu fahişe. Zira o çok çirkin bir şeydir. Ve sâe sebîlâ, yol bakımından da çok kötü bir yol. Neticesi de kötüdür biliyorsunuz. Hadis-i şerifte onları Efendimiz Aleyhisselam yanarken görmüş. Çırılçıplak erkek kadın bir arada yanıyorlar ve tandır, böyle büyük bir fırın düşünün. Yerin içine oyulmuş. Alttan alev onları uçuruyor, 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 uçuruyor. Ağzına doğru geliyor sanki. Çıkacak gibi oluyorlar. Alev aşağı düşününce tekrar içine iniyorlar. Alev alevleniyor, yükseliyor, yükseliyor. Onları yukarı doğru çıkarıyor, tekrar aşağı indiriyor. Böyle bu şekilde çırılçıplak yanıyorlar. Şimdi burada ayet-i kerimede zina yanaşmayın buyurdu. Ve la takrabu zina. Zina yanaşmayın. Yani bakmayın, bakışmayın, el tutuşmayın, yan yana oturmayın. Aynı sınıfta, aynı iş yerinde, aynı koltukta, aynı odada başa baş bir arada kalmayın. Mutlaka sonuçta o kötü işe düşersiniz. Çünkü gözün zinası var, kulağın zinası var, elin zinası var, ayağın zinası var. Sonuçta da bu işin felaketin kendisi var. İsrailoğullarını yıkılışı kadından oldu, kadın fitnesinden. Ümmetimde böyle olacaktır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O halde çok dikkat edelim. Zinaya götüren her şeyden kendimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu muhafaza edelim. Çocuklar 7 yaşını, 8 yaşını, 9 yaşını bulduğu zaman 10 yaşına doğru onları ayıralım. Kız erkek ayrı yerlerde yatsın artık. Birbirlerinin açılıp saçıldığı zamanını görmesin. Çocuk evine, odana gireceği zaman kapıyı vursun. Seni açık saçık görmesin. Ahlak bozulur. Seviye gider. Maneviyat gider. O yüzden ehl-i sünnetin kurallarına, dinimizin kaidelerine uyalım. Adab-ı muaşereti muhafaza edelim. Cenab-ı Hak da bizi muhafaza eder. Bir kadın zina etti diye, bir erkek kadın zina etti diye Cenab-ı Hak istese bütün alemi yıkar. Şu Allah'ın yasak ettiği yere müdahale ediyor. Zina ettiği zaman Allah'ın yasak ettiği işe müdahale etmiş oluyor. Sanki o anda iman ondan çıkıyor diyor hadis-i şerifte. Kimse beni görmez zannediyor. O yüzden çok tehlikeli bir şeydir. Bu rezillikten, bu perişan halden uzak durmanın yolu yanaşmamak. Televizyonda kadına bakıyor, haberleri kadın okuyormuş, ona bakıyor. Ne bileyim okulda öğretmen kadın, ona bakıyor.
İş yerine gidiyorsun, bir devlet dairesine gidiyorsun, bir notere gidiyorsun. Kadın, hep kadınları cemiyete saldılar. Zinayı rahat bir hale getirdiler. Neuzubillah. Kesinlikle ve kesinlikle milletin anlayışına göre hüküm değişmez. Allah katında haramdır, haramdır. Bitti. Uzak duralım inşallah.